Zehra, iyi misin? Zehra Hanım, iyi misiniz? Zehra. Zehra, iyi misin?
Bittim ben ya. Bittim. Anlayacak Ünsal eniştem sana yardım ettim. Kertenkeleyle sahte evlilik yaptım yetmiyormuş gibi. Bir de ona yardım ettim. Kaçmasına. Senin suç ortağın oldum biliyorsun değil mi? Suç ortağınım senin.
Bakın Zehra Hanım, ben her şeyi düzelteceğim, söz veriyorum. Ne olur, lütfen. Üzme kendini bu kadar. Tamam mı?
Çek elini sırtımdan.
Bakın, Ünsal eniştenizin size ulaşmasına izin vermeyeceğim. Merak etmeyin.
Ne oldu?
Benim çıkmam lazım.
Nereye?
Arabayı yerine bırakmayı unuttum. Benim gitmem lazım.
Halime bak ya. Halime bak.
Ne oldu?
Amirim hiçbir yerde yok. İzini kaybettik.
Havalandı uçtu sanki. Kendisi de kadın da kaçtı gitti.
Etrafı da sorguladık. Bir görgü tanığı da kadınla birlikte kaçtığını söyledi.
Şimdi kadın suç ortağı buldu kendine. İkisini de bulacağım, ikisini de alacağım. Yürüyün gece kulübüne gidiyoruz. Binin arabalara. Kamera kayıtlarına bakalım. O kadını bulalım. Hadi.
Var ya, bu gece o kadını bulursak kertenkelenin de tepesine bineriz. Yakalayacağım bu sefer. Yakalayacağım. Bak şuna. Allah'ın belası. Ulan kertenkele! Çık dışarı çık!